Bu böyledir. Çünkü Allah değildir değiştiren bir millete verdiği nimeti ve esenliği. Değiştirinceye kadar onlar kendilerini. Allah'tır şüphesiz ki işiten, bilen. Bunların gidişleri de gidişleri gibidir Firavun ailesinin ve onlardan öncekilerin. Yalanladılar hepsi tanrılarının iletilerini. Yok ediverdik biz de onların hepsini günahları sebebiyle ve boğuverdik işte Firavun ailesini. Çünkü zalimlerdi onların hepsi. Kafirlerdir zira canlıların en kötüsü Allah katında. İnanmıyorlar çünkü. Antlaşma yaptığın halde kendileriyle bozanlardır onlar antlaşmalarını her seferinde. Hiç çekinmeden hem de. Her ne zaman yakalarsan onları savaş sırasında vereceğin cezayla korku sal onlara ve korku sal onların arkalarında duranlara. Belki ders alırlar. Eğer korkarsan sen de bir kavmin ihanetinden bildir onlara aynı şekilde antlaşmayı iptal ettiğini. Allah sevmez kesinlikle ihanet eden kimseleri. Zannetmesinler kafirler yakayı kurtardıklarını. Onlar şüphesiz ki aciz bırakamazlar sizi. Kuvvet hazırlayın onlar için gücünüz yettiğince ve savaş atları korkutursunuz onlarla Allah'ın düşmanlarını ve kendi düşmanlarınızı. Bir de onların ötesindekileri ki siz bilemezsiniz hiçbirini ama Allah bilir hepsini. Harcadığınız herhangi bir şey Allah yolunda ödenir size mutlaka ve zulmedilmez size asla. Eğer onlar yanaşırlarsa sen de yanaş barışa ve tevekkül et Allah'a. Odur zira en iyi işiten, en iyi bilen.